Merhaba sevgili dostlar, ben ALİCANSIN İNANÇ, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gürkan abiyle lüfer avına çıktık, kilisimizi aldık ve geldik. Bakalım Gürkan abi bugün balık tutabilecek mi? Bir önceki avda beni deli etmişti. Bugün deli edebilecek mi yoksa ben mi deli edeceğim, göreceğiz arkadaşlar.
Yazıyor mu balık? Yok.
Heh. Balık bulucu gibi balık var aşağıda abi. Hadi oğlum ya. Ulan debriyajım açıkmış. Tasmayı vuramadım hayvana, debriyaj açıkmış. Anasını satayım, boşa düştü ya. Vay arkadaş, kafayı yiyeceğim ya.
Kaç tur dedin?
dört tur. dört beş tur. Ulan debriyajı kim açar bunu ya? Vay arkadaş ya. Ne güzel bindi üzerine. Hiç debriyajı da kontrol etmedik arkadaş.
Aldı mı?
Ha. Sana doğru geldi Güney. Lambuka. Koparttı.
Nasıl koparttın ya?
Halata soktu ya. Normal değil mi abi? Ölüm yok diyor lan. Parmağım yaktı vallahi ha. Lan ne dedi hayvan ha.
Evet evet, onun çok güzel videosu olurdu.
Zaten bir bölüm çektim. Kap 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 kap. Kap ha.
Atsana üç dört üç dört metre önüne atsana onu.
Yapacak şimdi. Demin ağzını aldı.
Şeyden sonra
Bakın temiz.
o kadar rahatlayacak ki o bak var ya.
Yut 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 yut.
Ulan ben niye bunu daha önce yaptırmamışım hiç.
Yut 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 yut. Yutmadı lan. Bak aldı götürüyor la ağzında. Yut lan. Yut hadi.
Çocuk da bunlarla uğraşıyor işte ya. Yanımızda getiriyoruz.
Aldım.
Lüfer tut diye getiriyorsun. Lambukayla uğraşıyorsun.
Oho, gidişe bak. Allah belanı. <laughs>
Kepçeyi hazırlasana abi. Evet arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Güneye doğru değil, güneye doğru değil. Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Hah. Sok, sok al. Sok artık al.
Abi aldık bunu.
Ya oldu maşallah be.
Yürü be Gürkan abi be. Kim tutar seni be?
Çok güzel lan.
Malzememiz burada. Şöyle gösterelim. Çok güzel bir boy. Akşam yemelik balığımız çıktı ya. Renklere bakar mısınız şunun?
İnanılmaz güzel oğlum.
Şöyle dur abi, yanında da bir profil şey yapalım. Fotoğraf alalım şöyle.
Çok iyiymiş ama.
Gayet güzel, hadi. Rast gelsin.
Ünlü yapacak beni ya. Kanalında çık.
Ünlü yapacağım seni. Evet arkadaşlar, Lambukanın peşine hemen bir lüfer daha aldık.
Gevşek nerede?
Kim abi? Vallahi onu bilmiyorum nerelerde ne yapıyor.
Şey çıkıyor, görüyorum.
Tutuyor mu?
Ha.
Allah eşofmanı ısırdı. Çek lan abi. Evet arkadaşlar şöyle gösterelim. Devam ediyoruz. <laughs> Küçük balıkçı.
Ali Cansın.
Bak ne dedik? Birazdan açılırsa görürüm ben seni dedim.
Ali Cansın.
Yok da. Ondan sonra onun balığı oluyor iki tane. On tane tutması lazım en az. Ondan sonra onun olacak. İki tane hakkı var.
He.
Yapma Volkan.
on artı yapması lazım.
on artı yapınca onun üstündekiler onun ha.
Aynen. Onun üstündekiler değil. Onun üstündeki iki tanesi.
Ha, ikiden sonra gene senin.
İkiden sonra tekrardan bana dönüyor.
Nereden geliyor lan şuna bak.
Aldım.
İşte öyle gelse iri balık ya. Kurban olan balığa bak ya.
Hep o boylar gelse keşke.
Anası kimmiş?
Gürkan abi yetişiyorum sana eğer kaçırmazsam bunu da. Son bir kalıyor bak. Çok güzel basıyor lan bu. Uzaklara gitti. Gel buraya. Nereye gittin lan? Gel buraya gel. Oo çok güzel. Gürkan abi. Bunun üstüne koparır baba.
Bekle. Al. Dur oğlum. Yapma. Bekle.
Çok büyük dedim Sinemciğim. Kopar gene bir buçuk, bir elli bir buçuk var baba.
Var.
Oh. Bir rahatlama geldi.
Güzel güzel konu.
Evet arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gayet güzel bir boyut. Misine ince diye mecbur kepçe attık. Onlara yapacak bir şey yok. Misinem bayağı bir ince çünkü. Daralıyor Gürkan abi. Bak berabere geldik Gürkan abi.
İçeriye bir al da onu.
Oba uçanlar. Evet arkadaşlar. Bir tane daha geldi böyle. Aç bakalım. Evet, Gürkan abi kandırdı bir tane daha.
Bağlamam ama. Lan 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 lan.
Kaldır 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 al. Oh maşallah maşallah.
Dedim ya sana bak. Kapar diye. Evet, bu bedeni çok ipne yedik.
Ekmeğini yedim diyorum bedenden.
Evet, evet. Değiştireyim. Ama iğnemi vermeyeceğim sana. O iğne uğurlu iğne.
Bir göstereydim balığı ya. Attın mı?
Yok yok. O çok iyi.
Hadi bakalım rast gelsin abi. Gayet güzel balık.
İğnemiz de ağzında.
Balığımız tekrardan hareketlendi. Öğlen vaktini boş geçirdik. Şimdi tekrardan başladı balık.
Gayet güzel bir boy daha geldi arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
İyi mi o da? O iyiymiş.
Evet şöyle devam ediyoruz. Elimden alıyordu ya, hareket yok. Direkt bastım.
Allah Allah.
Aynen.
İyiymiş.
Hop geldi burada koparttı ha.
Aynı benim az evvelkinden aynısı işte ben
İğnemi aldım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir balığımız daha geldi. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet akşam suyu bir balık daha geliyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Kepçe diyorsun.
Aynen. Gelmek üzere. Evet arkadaşlar, antenli yerimdeyim. Hop, bir kuzucuk aldık. Oo, ne bu, levrek. Levrek, levrek, levrek.
Yok ama.
Maşallah var, maşallah var. Hoppa, levreğe bakın arkadaşlar. Antenli merası dedik, levreye kaptık vallahi.
Vallahi on numara.
Canlıyla. Kilo üstü bir levreğimizi aldık.
Ben de atıyorum.
At at. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güzelliğe bakar mısınız ya? <laughs> Bugün var ya şov var, şov. Gürkan abi. Allah. Bunu atarsın aşağıya. Arkadaşlar bir tane daha aldık. Bakalım bu ne? Hadi be. Gitti mi lan? Gitti ya. Lüfer ha. Bu lüferdi işte. <laughs> Lüfermiş.
Arkadan evet.
Bak antenli sandım, başka balık sandım. Debriyajı açtım. Açmayaydım alacaktık bu balığı. Şuna bak. Geldi geldi lüferin vuracağı tuttu ya. Lüferi zaten tuttuk arkadaş. Antenli gel, levrek gel, granyoz gel. Cihazda da okuyorum, görüyorum balığı ha. Vurdu vuracak diyorum sana ya.
Evet arkadaşlar. Kıyıya geldik. Tekneyi çıkarttık. Şimdi neler tutmuşuz onları gösterelim bakalım. Artık hava kararıyor. Şöyle dolabı doldurduk arkadaşlar. Levreğimiz var. E, lambukamız var. Lüferimiz var. Kollos aldık. Kopez aldık. Tirsi aldık. Dolabı doldurduk maşallah. Böyle avların devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenip abone olmayı ve bize yorum atıp bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kazık'tan herkese selamlar.